Oy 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 oy. Sizi tebrik ediyorum. Hepiniz, hepiniz birbirinizden.
Önce başını alalım, sen bir yukarı alalım. Bütün çocukları başına.
Biz Batman'da çocuklarımızın, gençlerimizin kendine olan güvenini arttırmak istiyoruz. Özgüveni olan çocuklarımız, nes- yeni nesil çok başarılı olacak, ona inanıyoruz. Onun için de ilkokuldan itibaren bu çocuklarımızın e, hayata hazırlanması, karakterlerinin güçlü olması ve başarılı olmasıyla ilgili bir atılım içerisindeyiz. Milli Eğitim camiasıyla bu konuda ciddi projeler geliştiriyoruz. Ciddi yatırımlar yapıyoruz. Bu başarılı performans sergileyen çocuklarımıza da birer hediye getirdik.